Merhaba sevgili dostlar, yirmi dokuz Ocak haftasına hazır mısınız? Ocağı bitirirken Şubat'a geçiş yapıyoruz. Şubat bildiğimiz gibi aşk ayıydı. Fakat Şubat'ın ilk haftası aşkı dolu dolu yaşayacağız. Aşk deyince aklınıza sadece kadın erkek aşkı gelmesin, hayata olan bağlılığınız, iş aşkınız, ne veriyorsanız onu alacağınız bir haftanın, adeta sihirli bir haftanın içerisine gireceğiz. yirmi dokuz Ocak haftası özellikle pazartesi ve salı günü Ya Fettah esmasını kullanarak azimle ilerleme zamanı, gökyüzündeki kombinasyonlar, Merkür'ün ve Venüs'ün olumlu etkileşimleri hayat yolculuğunuzda neleri gerçekleştirmek istiyorsanız adeta yolları, kapıları sizlere açmakta. Tabii ki siz bunları isterseniz, adım atarsanız deneyimleme fırsatı bulacaksınız. İşte gökyüzü şu anda bütün gezegenler düz seyirde ve biz fanilere diyor ki haydi ilerle. Şimdi elimdeki notlardan bakacağım. Haftanın önemli transitlerini notuna aldım, sizlere anlatacağım. İlk başta pazartesi günü sabah saatleri Merkür'ün Uranüs'le üçgen açısı gerçekleşmekte. Sürpriz haberleri alabilirsiniz. İlhamlı işler, projeler yapmak için ideal bir gün. Bunu doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve salı günü Venüs'ün Jüpiter'le olumlu etkileşimi aşktan yana, finansal konulardan yana oldukça güzel, şanslı bir zaman dilimi. Pazartesi ve salı günü göksel kombinasyonlar sizin için çok çok önemli. Önemli görüşmeler, aşık olduğunuz, beğendiğiniz kişiyle iletişim için ideal zamanlar, özellikle salı gününün hangi saatleri bakıyorum, sabah saatlerini doğru bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Öğlene doğru Kupito asteroidi ile Venüs'ün yine olumlu etkileşimi bugünün enerjisini aşk açısından ve finansal açısından oldukça yükseltmekte. Çarşamba günü Merkür günümüz ve ticari konularda daha fazla mücadeleyi, harekete geçmeyi biz fanilere söylüyor. Dolayısıyla çarşamba gününün enerjilerine bakarsak özellikle Ay Terazi burcuna geçiş yaptığı için buradaki kombinasyonlarda biraz toplantılarda, görüşmelerimizde Ayın Şiron'la karşıt açısı gerçekleşmekte.
Dikkat etmek lazım iletişimde. Karşımızdakini farkında olmadan rencide edebiliriz, kırabiliriz ve dolayısıyla bütün bunlar da bizi olumsuz bir şekilde bumerang gibi dönüşü olabilir. O yüzden farkındalıkla dikkatli bir şekilde konuşmamıza, hitabetimize dikkat edelim. Perşembe günü Jüpiter günü, bolluk ve bereket günü. Peki bu bolluk ve bereketi alabilmek için biz faniler nasıl hareket etmeliyiz? Öncelikle niyetlerimizi temiz tutmamız gerekiyor. Sabahleyin uyandığınızda gökyüzünden akan olumlu enerjileri almak için niyetle güne başlayın. İyilikleri ve güzellikleri deneyimlemek adına niyetinizi yaparak günün startını verin ve Perşembe gününe baktığımızda özellikle finansal açıdan ve toplantılar açısından riskli saatler sabah saatlerini göstermekte. Mümkünse öğleye doğru toplantılarımızı, önemli görüşmelerimizi kaydıralım. Niyetimizin bizi daha iyi koruma altına alacağını bilerek ve olanın hayrına işleyeceğini farkındalıkla düşünerek hareket etmekte fayda var. Hafta sonuna nasıl giriş yapacağız? Hafta sonu Cuma günü göksel kombinasyonlara baktığımızda önemli etkinlikler burada biraz cebimizin, cüzdanımızı biraz daha açtığımızı gösteriyor. Harcamalara çok dikkat etmemiz lazım. Ayın Jüpiter'le olan karesi aktif. Dolayısıyla abartabiliriz. Yani hafta sonuna hazırlık yaparken market alışverişi, internette gördüklerimiz bir anda böyle tak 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 o kredi kartını çok fazla kullanabilirsin. Lütfen dikkatli ol. Tam da ayın başı derken gelen ekstreler sonrasında canını sıkmasın. O açıdan dikkat etmekte fayda var. Cumartesi ve pazar günü bizi nasıl bir enerji bekliyor? Bir bakalım mı? Cumartesi günü göksel kombinasyonlarda daha olumlu bir enerji akmakta, ancak ikili ilişkilerde dikkat etmek lazım. İkili ilişkilerde kadın erkek ilişkisi, aile büyüklerimizle, otorite figürleriyle ilişki cumartesi ve pazar günleri oldukça riskli. Fakat kendi başımıza kalıp kendi projelerimiz, hedeflerimizle ilgili, gelecekle ilgili biraz daha tefekkür, meditasyon, plan ve program yapmanız açısından da ideal zamanlar. Dolayısıyla bu saatleri doğru bir şekilde değerlendirirseniz sizin açınızdan çok çok iyi olacaktır. Evet, yirmi dokuz Ocak haftasının burçlara etkisine bakarsak.
Sevgili Koç ve yükselen koçlar, sevgili koçlar, bu hafta pazartesi ve salı günü gerek gündelik yaşamınızı gerekse iş hayatınızı organize edebileceğiniz bir haftanın içerisindesiniz. Pazartesi ve salı gününü doğru bir şekilde değerlendirmekte fayda var. Hafta ortasına baktığımızda İkili ilişkileriniz ve iş hayatınızdaki ortaklıklar alanınızın biraz daha gergin bir durumda olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla burada biraz daha itinalı, dikkat konuşmalarımıza, daha dikkatli bir şekilde iletişimimize özen göstermekte fayda var. Ben dediğiniz yerlerde takılabilirsiniz sevgili koçlar. O yüzden birlik enerjisini aktifleştirmeniz gerekiyor. Hafta sonuna doğru finansal konularda harcamalarınız, ani harcamalar sizi sıkıntıya sokabilir ve hafta sonu kendinizi sevdiklerinizle baş başa kalacağınız güzel zamanlar sizleri beklemekte. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, bu hafta uluslararası konular, eğitim konuları, yurt dışı temasının daha aktifleşeceği konularla ilgili uzun zamandan beri emek veriyorsanız karşılığını alacağınız zamanlar. Dolayısıyla pazartesi ve salı günü sosyal medya, yurt dışıyla ilgili bağlantılarınız, ithalat, ihracat konularının, eğitim konularının aktif olacağı ve size kazanç getireceği zamanlar, bunları doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çarşamba ve perşembe günü kariyerinizle ilgili biraz sıkıntılara düşebilirsiniz. Burada öfkeyle kalkan zararla oturur diyerek lütfen konuşmalarınıza özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ve hafta sonuna doğru finansal açıdan işbirliklerinizden kazanç elde edeceğiniz zamanlar doğru bir şekilde değerlendirirseniz gerçekten sevineceksiniz. Ve hafta sonu eskiden uzun zamandan beri görüşmediğiniz dostlarınızla bir araya gelebilir, enerjinizi yükseltebilirsiniz. Ve geldik sevgili ikizler ve yükselen ikizlere. Sevgili ikizler, hayat yolculuğunuzda öncelikle kendinize biraz daha vakit ayırmanız gerekiyor. Burada bu hafta içerisinde aile teması daha fazla ön plana çıkacak. Hayat yolculuğunuzda hem kariyeriniz hem de miras konuları, ev konularıyla ilgili pazartesi ve salı günü sürpriz gelişmeleri deneyimleyeceksiniz. Olumlu anlamda enerjinizin yükseleceği zamanlar. Evlilik kararı verebilirsiniz. Mirasla ilgili sonuçlara erişebilirsiniz. Aile bireylerinizin sağlığıyla ilgili güzel gelişmelerden yana sevineceğiniz zamanlar. Hafta ortası yatırımlarınızı tekrar tekrar kontrol etmenizi, alacağınız kararlara yeniden gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum ve hafta sonuna doğru iş ortamınızda arkadaşlıklarınız ve aldığınız kararlar biraz daha teste tabi tutulacak. Ee, tabiri caizse orada biraz daha gerilim söz konusu ve hafta sonu bütün bir haftanın ağırlığını üzerinizden atacağınız, sevdiğinizle beraber baş başa keyifli geçireceğiniz güzel zamanlar doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve geldik sevgili yengeç burçlarına. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, sözleşmeler, yapacağınız işbirlikleri, network'ünüzden, yakın çevrenizden alacağınız destekler ve sürprizlerle enerjiniz kat be kat artacak ve başarınızın arttığını söyleyebilirim. Ve gün içerisinde pazartesi ve salı günü yapacağınız toplantılar, ticari görüşmeler size katkı sağlayarak geri dönüş yapacaktır. Ardından hafta ortası aile büyükleriniz ve yuvanızla ilgili bir takım sorunlar, kentsel dönüşüm, miras konuları, evle ilgili konularla ilgilenmek zorunda kalabilir ve gerilim yaşayabilirsiniz. Hafta sonuna doğru çocuklarınız ve yatırımlarla ilgili, hobi alanlarınızla ilgili bir takım çalışmalar daha fazla öne çıkabilir ve hafta sonu istirahat, evinizi derleme, toparlama, dinlenme zamanları. Ve geldik sevgili aslan ve yükselen aslanlara. Sevgili aslanlar, bu hafta sizin için para para zamanı, yatırımlarınızdan kazanç elde edeceğiniz güzel insanlarla, başarılı insanlarla, kontaklarla yatırımlarınız ve ek gelir kazançlarınızın artacağı bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Oldukça enerjiniz yüksek. Pazartesi ve salı günü kariyerinizle ilgili, yatırımlarınızla ilgili neleri düşünüyorsanız harekete geçme zamanları. Sevgili aslanlar, hafta ortasına girdiğinizde ikili ilişkileriniz, yakın çevrenizle alakalı biraz daha gerilimli olabilirsiniz. Ancak burada network'ünüzü akıllı bir şekilde kullanırsanız size güzel geri dönüşler verecektir ve hafta sonuna doğru giriş yaparken aile teması, aile büyükleriyle ilgili sorunlar ön plana çıkacak. Onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz ve hafta sonu çocuklarınız varsa aşk, sevgili konularından yana keyifli bir vakit geçirme zamanı doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve geldik sevgili Başak ve yükselen Başaklara. Sevgili Başaklar, bu hafta sizin haftanız çok güzel bir şekilde ilgilendiğiniz projeleriniz, çalışmalarınız açısından verim alacağınız zamanlar, kazan kazan zamanları. Pazartesi ve salı günü yönetici gezegeninizin aldığı açılar doğrultusunda çok güzel başarılara imza atacaksınız. Önemli kişilerle görüşmeler, yapacağınız çalışmalar size artı bir değer kazandıracaktır. Salı ve çarşamba bunlarla ilgilendikten sonra hafta ortasına doğru finansal açıdan bir takım gerginlikler, ödemelerle ilgili konular, gelir ve gideri dengelemeyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Ancak bunların üstesinden partneriniz ya da aile bireylerinin desteğiyle gelebileceksiniz. Ve hafta sonu Kısa bir kaçamak. Kendinizi sevdiklerinizle kısa bir hafta sonu kaçamağıyla ödüllendirebilirsiniz. Böylelikle bu haftanın ağır enerjisini üstlerinizden atma zamanları. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, farkındalıkla dolu bir haftanın içerisine giriyorsunuz. Pazartesi ve salı günü kendinizin ne isteyip ne istemediğini fark edip o şekilde harekete geçeceksiniz. Ve yapacağınız görüşmeler, konuşmalar, ticari toplantılar bu hafta başında sizi başarıya götürecek. Aşktan yana, işten yana neye odaklanıyorsanız bu hafta kazan kazan zamanları doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sevgili teraziler. Ayrıyeten hafta ortasından itibaren iş görüşmeleriniz, ikili ilişkileriniz daha ön plana çıkacak. Burada daha önce içine atıp da ifade edemediklerinizi net bir şekilde karşı tarafa söyleyebilme imkanı bulabileceksiniz. Ancak bunları söylerken tabii ki biraz daha empat olduğunuz için daha karşı tarafa paye verebilirsiniz ama ne istediğinizi belirttiğiniz zaman daha net bir şekilde sonuç alacağınızı söyleyebilirim. Ve hafta sonuna doğru finansal konular daha fazla ön plana çıkacak ve burada gelirlerinizle ilgili ne yapmak istediğinizi, neye doğru ilerleyeceğinizi, gelecek olan fırsatları doğru bir şekilde test edip değerlendirme zamanları. Bu hafta sonu itibariyle de tamamen kendinizi izole ederek gerçekten hayatla alakalı önümüzdeki aylar süresi içerisinde neyi isteyip neyi gerçekleştireceğinizi hedefleyerek biraz istihareye yatacaksınız, biraz projelendireceksiniz. Yani bu hafta sizin için önemli sevgili teraziler. Ve geldik akrep burçlarına. Sevgili akrepler, sizler bu hafta itibariyle biraz sihri, biraz gerilimi yaşayacağınız bir haftanın içerisine giriyorsunuz. Dolayısıyla bu hafta pazartesi ve salı günü önemli size söyleyebilirim. Hafta ortasından itibaren kariyerinizle ilgili olan konular daha ön plana çıkacaktır ve kariyerinizle ilgili gerçekten bir dönüşüm zamanı, ne yapıp yapmayacağınızı netleştireceksiniz. Belki kariyerinizde bir bölüm değişikliği ya da sektör değişikliğine gidebilirsiniz ve hafta sonuna doğru sevdiklerinizle bir araya gelme zamanı, onlardan fikir alarak geleceğe dair nasıl bir iş, proje odaklı olacaksınız. Bunlarla ilgili istişare ve düşünme zamanları. Hafta sonu aşk dolu zamanlar ki Sevgili yaylar, hayat yolculuğunuzda yeni bir dönem sizin için başlıyor. Kariyerinizle ilgili sürpriz gelişmeler ve kariyerinizde basamakları hızlı bir şekilde çıkışlar söz konusu. O yüzden pazartesi ve salı gününü kariyerinize odaklanarak olumlu bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve hafta ortasından itibaren yurt dışı eğitim konularıyla alakalı konulara daha fazla eğilme zamanları ve hafta sonuna doğru finansal konularla ilgili bir takım süreçlerin içerisine gireceksiniz. Kendi değerlerinizi sorgulayacağınız bir dönemler, maddi ve manevi olarak ne kazanıyorum, ne yapıyorum, bunlarla ilgili biraz böyle iki ileri bir geri gidebilirsiniz. Ancak hafta sonu kendinize geleceğiniz zamanlar ve bu zamanlarda partnerinizden fikir telakkisi yaparak hayata karşı daha dolu dolu yeni projelere adım atma zamanları. Ve geldik sevgili Oğlak burçlarına. Evet, Zodyak'ın en ağır abileri, ablaları, üstünüzden büyük bir yük kalktı. Plüto artık sizden çıktı ve önümüzde sizi güçlendirecek, paranın daha iyi kazanç elde edeceğiniz, özellikle projeler, ortak gelirlerle alakalı olan alanıyla ilgili dop dolu bir sürecin eşiğindesiniz ve oğlaklar artık üstünüzden ölü toprağa atıldı. Şimdi bu hafta kazan kazan ve ilerleme zamanları. Peki nerelerden gelecek bu fırsatlar? Yurt dışından gelebilir. Uluslararası konular, eğitim fırsatları. Bir eğitim alırsın, seni fezaya uçurur. Yurt dışından bir teklif alırsın, yurt dışına gidebilirsin. Ya da sosyal medya ile ilgili bir iş yapacaksın. İnanılmaz bir şekilde şansın açılacak, kısmetin açılacak. Dolayısıyla bu süreci doğru bir şekilde değerlendirme zamanı. Sevgili oğlaklar, kariyerinizle ilgili hafta ortasında alacağınız kararlar doğrultusunda işbirlikleriniz, ne yapacağınız, bunlarla ilgili doğru bir şekilde netleşme zamanları ve hafta sonuna doğru partnerinizle, özellikle arkadaşlarınızla buluşarak biraz daha havayı koklayacaksınız ve son olarak önümüzdeki plan, program ve projeler bağlamında kendinizi biraz daha nadasa çekeceğiniz zamanlar. Bunu şu şekilde algılayabiliriz. Meditasyon, dua ve biraz da tefekkür ederek geleceğe dair gerçekten netleşeceğiniz bir pazar günü sizi beklemekte.
Ve geldik sevgili kova ve yükselen kovalara. Sevgili kovalar, yepyeni bir dönem sizin için başlamakta. Plüton çok güzel bir şekilde sizin hanenize girdi. Peki size nasıl bir güç verecek bu Plüto? İkili ilişkileriniz, işbirlikleriniz açısından harika bir dönem sizin için başlamakta. Evet, bu Plüto var olanı yıkıp yıkmaya geliyor. Fakat yeni olan, yenisi, yani yeniyi inşa ederken daha sağlam bir şekilde inşa edeceksiniz. Tabii ki siz sabit burcusunuz, eskiyi bırakmak istemiyorsunuz ama bunu şu şekilde dönüşün. Nasıl ki kentsel dönüşümde elli yıllık, altmış yıllık binalar kullanamıyorsunuz ama seviyorsunuz, bırakamıyorsunuz. Fakat bir yapıldı mı da hem değeri artıyor hem daha kullanabilir oluyorsunuz ve hayatınıza daha iyi bir katkı sunuyor. İşte Plüto da size bu katkıyı yapmak için geldi. O yüzden bunun nimetlerinden faydalanmak ve almak için Plüto enerjisini alıp kabul etmeniz gerekiyor sevgili kova burçları. Bu hafta sizin için olumlu anlamda gerek kariyer, gerek aile ile ilgili bir takım problemler, sıkıntılar yaşanabilir. Finansal açıdan zorlukları deneyimleyebilirsiniz. Ama burada hafta ortasından itibaren kararlı olduğunuz bir şekilde size sosyal çevreniz, arkadaşlarınızdan yana alacağınız desteklerle daha doğru bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Hafta sonuna doğru kendinizle ve partnerinizle ilgili yapacağınız buluşmalar, görüşmeler ve önemli toplantılar sizin daha iyi yol almanıza katkı sunacaktır. Ve hafta sonu tamamen kendinizi sevdiklerinizle birlikte daha iyi hissetmek adı altında kısa bir tatile çıkabilirsiniz. Enerji depolamak için istirahat zamanları. Ve geldik sevgili balık burçlarına. Sevgili balıklar, sizler şanslısınız fakat bu şansı doğru bir şekilde kullanmayı seçmiyorsunuz. Biraz daha duygusal bakıyorsunuz, daha fedakar davranmanızdan kaynaklı radikal düşünmüyorsunuz. Mantıklı düşünmeye sizi davet ediyorum. Bu hafta çok güzel fırsatlar ayağınıza gelecek. Dolayısıyla bu haftayı doğru bir şekilde değerlendirmek için ikili ilişkileriniz, işbirlikleriniz, ayağınıza gelen fırsatları, teklifleri doğru bir şekilde değerlendirme zamanları ve bunu doğru bir şekilde yaptığınızda hayat yolculuğunuzda size sürpriz kapılar açılacak ve bu kapılardan çok güzel bir şekilde girerek bolluğu, bereketi, aşkı yaşayacaksınız. Pazartesi ve salı günleri yapacağınız toplantılar, iş görüşmeleri, girdiğiniz yeni ortamlar size doğru insanları, doğru partneri eğer kalbiniz boşsa getirebilir sevgili balık burçları.
Ardından hafta sonuna doğru giderken hafta ortası finansal konular daha ön plana çıkacak. Burada harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Gelir ve giderinizi öncelikle bir kağıt kalem alın, netleştirin. Ne kazanıyorsunuz, ne gidiyor? Mümkün mertebe harcamalarınızı daha fazla kısma zamanları ve hafta sonuna doğru ailenizle, aile büyüklerinizle ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Onların sorumluluklarıyla baş başa kalabileceğiniz bir zaman dilimi ve hafta sonu kendinizi daha iyi hissetmek için dışarıya çıkabilirsiniz. Sahil kesimleri, daha çok yeşilin olduğu alanlar enerjinizi yükseltecektir ve burada yapacağınız kısa meditasyonlar, biraz tefekkür, kendi başınıza kalmak aslında gerçekten neyi isteyip istemediğinize dair size evren doğru cevabı verecektir. Efendim, bu haftanın güzel konfigürasyonları Jüpiter'i, Venüs'ü size çok güzellikler getirsin. Hayat yolculuğunuzda yirmi dokuz Ocak haftası size bolluk ve bereketi, neşeyi daim etsin efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.